Arkadaşlar selamlar. Normalde elektrikli araçlarla en uzun ne kadar mesafe gidebiliriz diye hep challenge'lar yaptık. Bu sefer de performanslı kullanımda araç ne kadar şarj götürecek? Hadi hep birlikte buna bakalım. Aracımız %100 şarjda, gideceğimiz kilometre 130 kilometre. Bakalım yüzde kaçını harcayacağız. Hadi gelin hep birlikte bunu test edelim. Şu anda test yaptığım aracın menzili %97 ve 410 kilometre gidebileceğini söylüyor. Aslında 410 kilometre çok rahatlıkla gidebiliriz ama biz biraz performanslı kullanacağız. 120 kilometrelik gideceğimiz güzergahta yaklaşık 1,5 saat sürecek ve biraz da yüksek performansla kullanacağız. Bakalım ne kadar bir şarj tüketimi yapacağız. Hadi hep birlikte görelim. Şarjımızın %97 olduğunu belirtmiştim. 410 kilometre menzilimiz var. Kuzey Marmara yolundan direkt olarak şöyle rotamızı da göstereyim. 119 kilometre ve 1 saat 21 dakikalık bir yolumuz var. Uğramalı olacak. Aslında şehrin içine girip de çıkacağız. 410 kilometreyi ne kadar aslında düşürebiliriz diye göreceğiz. Evet, biraz performanslı olarak şu anda mesela gazladım. Bir anda 80 kilometre yaptı. Tabii ki burada radarlara ve hız kurallarına uyarak bu testi yapıyoruz. Kuzey Marmara yolunda 140 hızımız maksimum hız. %10 olarak koyduğumuzda da maksimum 150 yapabiliyoruz. Bu testi gerçekleştirirken biraz da şunlardan bahsetmek istiyorum. Sadece araçta ben varım. Herhangi bir ağırlık, farklı bir ağırlık yok. Bagaj da boş. Aslında aracın ham kilosundan üstüne bir de 72 kilo ekleyebilirsiniz. Şu anda yaklaşık ağırlığımız 1720-1740 civarında diyebilirim. Bir an bir radar cezası mı yedik diye çok korktum. Polis çünkü çeviriyor gibi oldu. Ama herhangi bir radar cezası yememişiz. Oh şükür. Evet, şu anda hemen tabii ki süratlendik. Kuzey Marmara yoluna çıktık. Birazcık gürültülü gelebilir. Mikrofon kullanmıyorum şu anda. Aracın hem sesini de rahat bir şekilde alabilin diye. Şu anda hızımız 140'ta ve yaklaşık bir 40 kilometre kadar 140'ta gideceğimizi belirtmek istiyorum.
Anlık olarak 170 km hızlara çıksam da video tamamen trafik kuralları çerçevesinde ve hız kurallarına uyarak çekilmiş.
Yaklaşık 10 dakikadır yoldayız. Şu anda 350 kilometre gider diyor ve şarjımız da 85 kilometreye düştü. Bakalım tam bize varacağımız noktaya rahat bir şekilde götürebilecek mi?
Evet arkadaşlar, kısaca tekrardan bahsedeyim. Şu anda 246 menzilimiz var. %67 ile yolun bayağı bir kısmını geldik sayılır. Kaç kilometre yaptığımızı şu anda tam kestiremiyorum ama yola çıktığımızda sıfırlamayı unuttum. Şu anda birazcık daha yolumuz kaldı. Yaklaşık bir 50 kilometre kadar. Tabii ki söylediğim gibi biraz performanslı kullanıyoruz. Şu anda da devam ediyoruz aynı performansta. İstanbul 5. Levent civarındayız şu anda. Tabii ki trafikte elektrikli araçlar çok az yaktığını söyleyebilirim ama uzun yolda epey bir fazla yakıyor. Yaklaşık 80 kilometreyi %50 batarya harcayarak, hatta %47 batarya harcayarak geldik. 178 kilometrede menzilimiz kaldı. Yaklaşık da 40 kilometrelik bir yolumuz var. Çok rahat bir şekilde gideceğimize eminim. Tabii ki de batarya yüzde kaç bitecek ve 1,5 saatte aslında ne kadar bir batarya tükettiğimizi çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, yolculuğumuzun sonuna geldik. Size full performansla elektrikli bir aracın şarjı ne kadar gideceğini videonun başında söylemiştim. Şimdi de tüm verileri size söylüyorum. Şu anda yaklaşık 137 kilometrelik bir yol yaptık. Menzilimiz %97 idi. Şu anda da hemen ekrandan şöyle göstereyim. Şu anda %42'lik bir bataryamız kaldı ve 132 kilometre daha gider diyor. Aslında bu demek oluyor ki full performansla araç kullanımında yaklaşık 300 kilometre çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Tabi gideceğimiz yerde de şarj istasyonu olmalı. Hemen şarja takmamız gerekiyor. Full performansla 300 kilometre yapabildi. Bence çok büyük bir başarı. Çünkü aracı inanılmaz zorladım arkadaşlar. Yolda da zaten siz bunları izlediniz. Tabi çok daha fazlası var. Size iletemediklerim de var. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.